Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bu gördüğünüz üç renkten oluşan bulmaca patik nasıl örülür onu paylaşmak istedim. Şu patiğimizin alt kısmına da bakalım. Örmesi çok kolay. Sadece haroşa örgüden oluşuyor. Bakın bu şekilde bilek kısmını dik olarak da kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde kenarlarını kıvırarak da kullanabilirsiniz. üç renk olarak yaptım. Dediğim gibi yapılışı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayan, daha önce hiç örgü örmemiş arkadaşlarımız dahi bu modeli deneyerek rahatlıkla yapabilirler. Şimdi patiğimiz benim verdiğim sayılarla yaparsanız otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz numara ayaklar için uygun olacaktır. üç renkli patiklik ip kullandım. Lacivert, gri ve kırmızı ve üç numara şişler kullanıyorum. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden patiğimizin yapılışına başlayalım. Patiğimize gri ipimizle başlıyoruz. Diğerlerini kenara alalım. Gri ipimle ilmeklerimi atarak başlıyorum. Şişimize toplam on sekiz tane ilmek atıyoruz. Şöyle ilmeklerimi atabilecek uzunlukta ipimi bıraktım ve ilmeklerimi atmaya başladım. Dediğim gibi toplam on sekiz tane ilmek atacağım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şişime on sekiz tane ilmeğimi attım. Attığımız on sekiz ilmekle örmeye başlıyoruz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de ördüm ve devamındaki ilmekleri de ters olarak örüyorum. Ben haroşayı her iki yönde de ters örgü olarak örüyorum. Her iki yönde düz örgü ördüğünüzde de haroşa sıralarını elde edebilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa.
Son kenar ilmeğime kadar ters olarak örmeye devam ediyorum. Son kenar ilmeğime geldiğimde onu da düz ördüm. Sıramı tamamladım. Döndüm. Şimdi arka tarafa geçtiğimde ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım ve yine ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bir kez gidip geldiğimizde bir haraşo sırası elde ediyoruz. Yine son kenar ilmeğimi düz örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Döndüm. Bakın bir kez gittim geldim. Bir sıra haraşo elde ettim. Yine kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi ters örmeye devam ediyorum. Son ilmeğimi düz ördüm. Bakın ikinci haraşo sıramız da oluştu. Şimdi bu şekilde örmeye devam edelim. Toplam on yedi diş haraşo sırası olunca ikinci rengimizi hazırlamak için görüşelim. Şimdi gri ipimle başladım. Bakın patiğimi bu şekilde örmeye devam ettim. Şimdi ön yüzdeyken sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. on yedi diş haraşo sırası olana kadar ördüm. En son ön yüzdeyken örüp geldim. Şimdi çevirip arkaya geçtiğimde renk değişimi yapıyorum. İkinci rengimiz lacivert. Lacivert ipimi örgümün kenarından bağlayıp örgümün yanına kadar çektim. Şimdi lacivert ipimle örmeye devam ediyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamındaki ilmekleri ters örüyorum. Aynı zamanda bu ip, bağladığım ipi de burada gizliyorum.
Son kenar ilmeğimi de düz ördüm. Ön yüze geldim. Yine ilk ilmeğimi aldım ve yine ters örüyorum. Yaptım. Farklı hiçbir işlem yok. Başta da söylemiştim. Gerçekten çok kolay. En kolay patiklerden biri bu olabilir. Son ilmeği de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi başladığımız lacivert renk ile de yine on yedi sıra olana kadar örmeye devam edelim. Devamında kırmızı ipimizi bağlayıp kırmızı ile de on yedi sıra örelim. Devamında tekrar buluşalım. Bakın patiğimi bu aşamaya kadar örmeye devam ettim. Gri, lacivert ve kırmızı olarak üçüncü kutucuğumu da ördüm bu şekilde. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. Her kutucuğumuz on yedi sıradan oluşuyor. Şimdi ön yüzde en son on yedinci sırayı örüp geldim. Çevirip arka tarafa geçtiğimde ilmeklerimin kapatarak tamamlıyorum. Kapatma işlemini de bakın iki ilmeği şişime aldım. iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği tekrar sol şişimin üzerine bıraktım. Yanındaki ilmeği de alıp yine iki ilmeği birlikte ters. Sol şişe alıyorum ve iki ilmeği birlikte ters örüyorum. Şişimdeki ilmeklerimin tamamı bitene kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi son bir ilmeğim kaldığında ipimi burada kesiyorum. Son kalan ilmeğin içinden de kestiğim ipimi çekerek buraya düğümlüyorum. Şimdi patiğimizin örme aşamasını tamamlamış olduk.
Bakın bu üçlü kutumuz. Ben aynı şekilde bir tane de beşli olarak hazırladım bu şekilde. Şöyle yan yana koyup bakalım. Diğerini de yine şöyle daha net görünüyor. Gri ile başlıyoruz. Gri, lacivert, gri, lacivert ve kırmızı olarak tamamlıyoruz. Bunu da birlikte örmüştük. Gri, lacivert ve kırmızı. Sizler de bu şekilde önce parçaları ördükten sonra dikme işlemine geçiyoruz. Şimdi örme işlemimizi tamamladık. Birlikte patiğimizi dikmeye başlıyoruz. Önce şu şekilde beşli bakın arka tarafta, üçlüyü de onun önüne tam ortasına iki tane kenarda kutularımız boş kalacak şekilde yerleştiriyoruz ve önce şurayı dikiyoruz. Dikme işlemini patiğimizin arka tarafından yapabiliriz ya da ön tarafından. Daha kolaylık olsun diye ön yüzden yapalım. Şey, pardon, arka yüzden yapıyoruz. Şöyle lacivertin iç kısmından bir yerden önce ipimi örgümün kenarına getiriyorum. Bu şekilde tam kutucuklar üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şu lacivertin ilk sırası bakın. Buradan iğnemle battım ve kırmızının ilk sırasından. Ben bu şekilde dikiş yapıyorum. Sizler dilediğiniz, elinizin alışık olduğu şekilde dikişi yapabilirsiniz. Şöyle üst üste koyduğumuzda bakın kenarlarını düzgün yürüttüğümüz için şöyle ilmeklerimiz var. İlmeklerden geçerek dikişimi yapıyorum. Bu şekilde bu üç kutuyu birleştirelim. Şimdi bu şekilde bakın iki parçayı birleştirdik. Kırmızılar aynı tarafta olmasına dikkat ediyoruz. Bu önemli. Patiğimizin yan taraflarına gelebilmesi için adı üstünde bulmaca patik biraz karışık olabilir. Şimdi bu aşamada iken şöyle kısaca anlatmak istiyorum size ne yapacağımızı devamında. Şu iki tane griyi üst üste getireceğiz.
Tersini çevirelim. Bakın buradaki beşinci griyi diğer grinin üzerine bu şekilde getiriyoruz. Önce buradan başlayıp burayı dik, diktikten sonra şu kırmızıyı çapraza alacağız ki buraya bakın bu şöyle yapayım. Tekrar yapalım. Grileri üst üste koyduk. Buradan diktik. Devamında kırmızıyı bu şekilde getiriyoruz. Buradan dikmeye devam ediyoruz. Bu patiğimizin yan kısmı oluyor. Şimdi diğer tarafını yaparken de şuradaki laciverti grinin üzerine getirdim bakın. Kırmızının bir tarafını da buraya dikiyoruz. Bu da patiğimizin diğer tarafı oluyor. Bitmiş hali bu şekilde olacak. Şimdi dikerken daha net anlaşılacaktır. Şimdi öncelikle burun kısmından dikmeye başlayalım. Yine iç kısmı bize bakacak şekilde bakın. Ön yüzü şu anda dışarıda. Bu şekilde tersten dikmeye devam ediyoruz. Katladığımızda ters kısmı bakın böyle oluyor. Şimdi buradan dikmeye başlıyorum. İpimin ucunu düğümledim. Kenardan çapraz olarak dikişimi yapıyorum. Sizler eliniz nasıl alışıksa o şekilde dikişi yapabilirsiniz. Önemli olan hangi kutunun hangi kutunun karşısına geleceği. Bu şekilde öncelikle bu gri olan kısmı dikelim. Burası patiğimizin burun kısmını oluşturuyor. Buradan başlamıştık. Köşeyi döndüm. Grileri karşılıklı birleştirmeye devam ediyorum. Şöyle yaparsam karşılıklı ilmeklerimden alarak dikişimi yapıyorum. Çok fazla sıkmayalım. Arada şöyle esnetelim. Ayağa giyildiğinde dikiş yerleri kasmasın. Gri'nin sonuna kadar dikip geliyorum. Şimdi grileri uç kısımdan birleştirdim. Şimdi kırmızıyı buradan alıyoruz. Bakın burayı birleştirdik. Bu şekilde üst üste getiriyoruz. Tekrar bakalım. Kırmızıyı bu şekilde getirdim. Şimdi bu gri ile laciverti şu kırmızının bitimine kadar dikelim.
Şöyle çevirip yine anlaşılsın diye ben ön yüzden yapayım. Sonrasında söküp düzeltirim. Böyle daha rahat anlaşılır olacak. Bakın şimdi bu laciverti gri ile birleştirip kırmızının bitimine kadar dikiyorum. Tersini çevirince sanki biraz karışık görünüyormuş gibi geldi. Ön yüzden dikmeye devam edeceğim o yüzden. Şimdi nereye dikiyoruz? Burun kısmını yaptık. Üçlü olan kırmızıyı bu şekilde kapattım. Lacivertle griyi birleştiriyorum. Sıra atlamamaya dikkat ediyorum. Ara ara da ipimi çekiyorum. Tam kırmızının başladığı yere kadar dikmeye devam edeceğim. Bakın patiğimizin burun kısmını bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi burada ipimi düğümleyip arka tarafta bağlayıp geliyorum. Devamında da diğer kısmı dikmeye başlayalım. Şimdi burayı da birleştirdik. Bakın bu aşamaya kadar geldik. Son bir şurada dikişimiz kaldı. Onu da bu şekilde katlıyoruz. Lacivertle griyi üst üste ve kırmızıyı buraya birleştiriyoruz. Yine ön yüzden yapalım ki tam anlaşılır olsun. Şuradan griden ipimi dışarı çıkartayım önce. Bakın, tekrar açık hali bu şekilde. Gri ile laciverti üst üste getiriyoruz ve burayı dikiyoruz.
Şöyle yapalım. Sizler arka taraftan da dikişi yapabilirsiniz. Ben daha net nereye diktiğimiz belli olsun diye ön taraftan dikmeye devam ediyorum. Ara ara da çekip şöyle esnetiyorum ki çok gergin olmasın. <clears throat> Tam da buraya kadar, kırmızının başladığı yere kadar dikişime devam ediyorum. Hemen ne aşamadayız birlikte bakalım. Bakın buradan gri ile laciverti de birleştirdik. Son burası kaldı. Bunu kırmızıyla laciverti de birleştirdiğimizde dikişimiz tamamlanmış olacak. Yine ön yüzden dikmeye devam ediyorum. Bakın lacivert ve kırmızıdan. Gri ipimle dikmeye devam ediyorum. Sizler isterseniz burada kendi renginden de yapabilirsiniz. Ama şimdi bakın çektiğimde göreceksiniz çok da belli olmuyor. Rahatsız edici bir görüntü olmadı. Bakın çektiğimde dikişim çok görünmüyor. Ama sizler aynı renkten de dikiş yapabilirsiniz.
Bakın çektiğimde çok fazla rahatsız edici bir görüntü yok. Pardon. İpimi, iğnemi çok yukarı çektiğimde kameraya çarpıyor. Şimdi burayı birleştirip geliyorum ben. Burayı da birleştirdim. Şimdi artık patiğimizin dikimi tamamlanmış oldu. Dilerseniz bu şekilde oya yapmadan da kullanabilirsiniz. Ya da benim diğer eşimde yaptığım gibi oya yapabilirsiniz. Ben ona yaptığım için şimdi yine oya yapmaya devam edeceğim. Gri ile yapmıştım. Hemen kısaca anlatayım oyasını da. Bir ilmek oluşturuyorum. Bu şekilde katlanınca ön yüzü dışarıda kalacak şekilde şöyle arka taraftan battım. Bakın katlandığında burası ön yüzü olacak. bir, iki, üç zincir çektim. Sık iğnenin içine üç zinciri birleştirdim. Şimdi bir kutu at, şey haroşa sırası atlıyorum. Bakın ikinci haroşa sırasının başından bir, iki, üç zincir ve yaptığım sık iğnenin içine de oyamı yapıyorum. Yine bir boşluk atlayıp ikinci boşluğa üç zincir çekerek oyamı buraya yapıyorum. Bir kez daha yapalım. Bakın bir boşluk atladım. İkinci boşluğa battım. bir, iki, üç zincir ve yaptığım sık iğnenin içine de zincirlerimi birleştirdim. Bu şekilde buradan başladık. Bütün kırmızı olan patiğimizin ağız kısmına oyamızı yapmaya devam edelim. Patiğimin oyasını da tamamladım. Bakın bitmiş hali de bu şekilde. Alt kısmı ve yanlardan görünüşü. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.